Alo. Melda'cığım nasılsın?
Ha iyiyim Tülin'cim, sen nasılsın? Çalışıyorum.
Ben de iyiyim, sağ ol. Bir şey rica edeceğim senden. Bu Sayerlerin işini yaptığımız bütün arkadaşları bugün bir toplayabilir misin acaba? Yani bütün hepsinin üstünden son kez bir kere daha geçelim istiyorum.
Tabii, tabii ben ayarlarım. Kaç gibi gelmek istiyorsun?
Bilmem. Bir de gelirim ben mesela.
Tamam canım, okey görüşürüz.
Tamam. Teşekkür ederim canım. Görüşürüz. Bay bay.
Ayşen, Tülin bir gibi burada olacak.
Efendim?
Herkese haber ver olur mu? Özellikle Sayerlerin işinde çalışanlara.
Ee, Demet'e haber vereyim mi?
Bu işte çalıştığına göre.
Tamam, siz nasıl isterseniz.
Nasıl geçti kızın koşusu? Hiç bahsetmedin.
Ya çok iyiydi, çok güzeldi. Hani ben Zeynep'in ne kadar hızlı koştuğunu biliyorum zaten de. Ne bileyim öyle görünce resmi resmi, burasında numaralar falan çok hoşuma gitti.
Tabii canım.
Dedikodunuz bitti mi hanımlar? Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, Tülin Hanım aramış. Saat bir gibi burada olacakmış. Herkesi toplantı odasına istiyor.
Herkesi derken?
Sayerlerin işinde çalışan herkesi.
Benim elimde çok iş var ama.
Aa, e, ne yapalım Demetciğim o zaman? Birlikte oturup ağlayalım mı ha? Aa, ama sen gerekirse bu gece evine gitmezsin. Çok çalışırsın, elindeki işleri bitirirsin değil mi canım?
Bu Ayşen'i benden çok seven var mı çok merak ediyorum.
Sanmam. Şurayı gez tek tek. Herkese sor. Bir tane seven çıkar mı acaba?
Biliyorum. Benden çok seveni yok onun.
Alo.
Tülin merhaba.
Aa, merhaba. Ya ben de şimdi içeri girdim. Ee, şey, ben sana bütçeyi göndereceğim ama şimdi toplantıya girersem zaten detaylı olarak da...
Tülin.
Efendim?
İş için aramadım ben.
Ha öyle mi?
Bak ne diyeceğim, toplantıdan sonra bir kahve içer miyiz birlikte? Seni görmek istiyorum.
Ya bu akşam olmaz. Biz ailece dışarıda bir yemek yiyeceğiz.
Tamam canım, sadece iş konuşuruz.
Ee, akşam yemek yiyeceğiz Cem. Anlatabiliyor muyum?
Peki yarın akşama ne dersin?
Ee, yarın konuşalım mı? Belki öğlen bir kahve içeriz. Ha?
Nasıl istersen.
Melda odasında mı? Onu tam netleştirmedik ama diğeri doğru. Oo, hoş geldin Demetciğim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Biz de seni bekliyorduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Biz Demet'le hafta sonu beraberdik değil mi? Ha, söylemedim sana. Ee, karşılaştık da ben bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim. Ee, Demet'in kızının hocası Cihan çıktı. <laughs> Ya.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet. Biz de böyle hafta sonu babamıza bir sürpriz yapalım dedik Melis'le. Atladık onun yanına gittik. Sonra bir baktım orada Demet'le kızı. Ay, sürekli kızı diyorum. Hatırlamadım. İsmi neydi?
Zeynep.
Heh, Zeynep. Çünkü Cihan çok bahsediyordu evde Zeynep'ten de. Tabii ben annesinin sen olduğunu bilmiyordum. Yani sonra Cihan bana olur mu senin eve gelen terzi işte kızın annesi deyince orada jeton düştü bana. <laughs> Dünya ne küçük değil mi?
Öyle gerçekten.
Pardon ya, konuyu dağıttım.
Evet, e, başlayalım mı Demetciğim?
Evet.
Geldiğine de geldiğine göre.
Tabii.
Evet, ne diyorduk? E, güvenlik, bellboy, valet, room service.
Ben bir de şöyle bir sıkıntımız var. Bazı modeller arasında kararsız kaldık. Ee, şu ikisi gibi ben onları sana hazırladım. Bir de şu iki model ve birkaç örnek daha var böyle.
Bunlar resepsiyon mu?
Hı hı. Ama bir türlü karar verilemiyor.
O zaman bunlarla ilgili çizimler üzerinden gitmeyeceğiz.
Dikelim öyle karar verelim diyorsun.
Aynen öyle.
Evet, benim de aklıma zaten bu gelmişti. Demetciğim sen bunları halledersin değil mi?
Ne zamana?
Mesela cuma ki üç dört günüm var.
Yani tek başına mümkün değil tabii.
Ben de yardım ederim, bitiririz, yetiştiririz.
Evet evet, ben güveniyorum size. Yaparsın.
Pardon. Efendim canım.
Aa, Tülin, Melis bu gece beni yemeğe çağırdı.
Ah ne güzel. <laughs> Harika.
Sana bir haber vereyim dedim.
Peki aşkım, o zaman ben de daha erken çıkarım. Evde buluşuruz hepimiz, olur mu?
Oldu tamam o zaman akşam görüşürüz.
Tamam canım, çok öpüyorum. Bay bay. Akşam yemek için buluşacağız da. Biz böyle ailece akşam yemeklerine çok önem veririz. Bütün bir aile muhakkak akşam yemeğini beraber yeriz. O gün içerisinde ne olursa olsun herkes akşam yemeğinde yaşadıklarını paylaşır. E paylaşım da bir aile için çok önemli değil mi? <laughs> Ay konuyu dağıttım mı ben? Nerede kalmıştık?
Evet. Devam edelim.
Hı. Bunlar yetişir. Onu hallettik cuma gününe. O zaman cuma günü göreceğiz. Onun üzerinden karar verilecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.